Ay biz neredeyse bir saatte 200 kupa kasmışım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynayacağız. Agar.io'dan ikimiz ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Denize bak. Çınar ben biliyor musun? Deniz'e 10 belediyelik hesap ver.
Korkusuz korkak.
Çınar.
Bir de tire yazalım. Ne?
Ben Deniz'e 10 belediyelik bir hesap vereceğim Clash of Clans'ta.
Oo. Can.
Yani bin düğüle.
Korkusuz korkakla başladık.
Niye?
Bugün <laughs>
Evet arkadaşlar, E-demimiz bug'a girmişti. 15 dakika boyunca oyunumuz boşa gitti. Yeniden
Alperen babası. Ne? <laughs> Team için W bas.
en sevdiğiniz efsanevi.
Bas. Book team.
Crow, Leon. İkisinin arasında kalıyor.
Öküz gibi adam çıktı aldı beni. Reklam çıktı bitik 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 bitik.
Crow
Bitik bitik.
Ama benim
bir de.
Reklam çıktı. Reklam çıkıyor.
Çınar en sevdiğin karakter.
Max. Şey yazamıyorum o zaman.
Deniz.
Korkusuz korkakla devam edelim. Ama değişik bir şey yapalım. Böyle.
Deniz.
Korkusuz.
Hı.
Şu şekilde yapalım.
En sevdiğin karakter ne?
Surge'le Spike.
Ha, Surge. Ha pardon, Surge benim en sevdiğim lan.
Oğlum Surge çok güzel bir karakter ya.
Aynen, ağır bir karakter.
İki tane karakterimi de veririm ya.
Bir saattir ağır diyorum Surge'e. Her Surge dediğimizde. <laughs>
Çınar, Surge nasıl bir karakter?
Ağır. <laughs> Niye değil mi? Tank karakter.
O Piper'ın yine aksesuarı süper ya.
Yo, yine aksesuar bir boka yaramıyor Resul.
Yarıyor mal. Mesela adam seni dojluyor ya. Dojlasa bile mermi geliyor.
Aynen.
O zaten vardı.
Ha ha vardı Deniz. Adamın üstüne gidiyor.
Kanki onu kanki bir şey değil mi? Onu tekli yaptığında vardı zaten o.
Yediklerimiz dolunca ne oluyor? İyi pelet.
Bana ne Deniz, sen hile yapıyorsun, bana ne?
Oo adam. Yaptık. Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Oğlum Surge çıksa ya. Surge çok istiyorum.
Korkusuz korkak büyüdü.
Resul, sana diyorlar ki sana Gale'le Surge vereceğiz ama senden Leon, Spike senden alacağız.
Lan. Lan.
Ne dersin?
Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık. Sıkıştık.
Alsın.
Neydi Resul?
Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık.
Alsınlar oğlum. Deniz Max artı Max'le Mr. P de.
Sana diyorlar ki sana bütün karakterlerini senden alacağız.
Daily quest'imi yaptım en azından.
Sana Surge, Dynamike, zıplaması, Gale'in Max, Surge'ın Max, bir de Leon'un aksesuarı.
Aa, reklam çıktı. Open.
Ama kanki bir yıl boyunca sana karakter çıkmayacak.
Ne çıktı? 50 coins bir de enerji.
Ne yaparsın?
Yürü lan.
Kanka kabul etmem.
Şimdi.
Ben kabul ederim. Bir yıl boyunca oyun oynamam.
Kanka çünkü ben bir yıl boyunca neredeyse 30
Kendimiz skin yapabiliyoruz mu? Ben malım. Yazayım mı? <laughs>
Boş yapma lan.
Tamam. Tamam. Ben.
Beyler diyeceğiniz bir şey var mı? Ben Agar.io çekmeye gidiyorum. İyi, ama ilk başta Çınar'ın kanalını tanıtacağım.
Benim de kanalımı tanıt.
Ne?
Benim
Benim de kanal.
kanalımı tanıtacakmış beyler. Kaçının kaçının.
Resul ne dedin? Senin 65 abonen var şerefsiz. Sen bizi tanıtıyor musun?
Aynen.
Ben video
Ulan ben senin tartışmana yazdım ki. Abone ol, like. O yüzden abone olacak. Sizin gibi. <laughs>
Yemekte, videoda yemek yiyormuş gibi sesi geliyor Çınar'ın.
Yo, ne alaka?
Evet öyle geliyordu kanki.
He he he.
Resul, sen Çınar'ın videosunu izledin mi?
ya Horrific Voicing şeyini çektin mi Çınar videosunu?
Evet.
Bunun haberi bile yok anasını.
Haber bile yokmuş. Tamam o zaman.
Beyler sivrisinek buldum kanki duvarda. Pilates topunu kafasına atacağım. Nasıl fikir?
Güzel.
Ölü haline
Hayır bakalım vurabilecek miyim? <laughs>
kanki ne der? Ben ölü hali ne der biliyor musun? Siktir git zaten öldü anasını uğraşmayayım ben.
<laughs>
Hayır vuruyorum. 3, 2, 1. Vurdum. Sarsıldı. Yere at, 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 at.
Ev yıkıldı, ev yıkıldı, ev yıkıldı. Allah ekber, Allah ekber.
Vuruldu. Kanka, kanka yavaş yavaş yere düştü.
<laughs> La yanlışlıkla kardeşime attım.
Beyler, beyler adam galiba aksesuarının güncellemesini bilmiyordu.
Ha?
Gitti de ateş etti klonuma. Canı gitti. Geldi de klonuma ultisini kullandı şimdi. Sonra ben geldim öldürdüm adamı.
Hani normalde klonlar tek yiyordu ya.
Biliyoruz Resul, boş yapma.
Yeni gelecek kostümler var. Oyunun en güzel kostümü.
Bayağı adam öldüğü için hep sıralamada yükseliyorum.
Benim en sevdiğim kostüm bu arada Bill'in kostümü.
Oo. Oo.
Bugün.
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 Sen söylemiyorsun. Yapamıyorsun sen. <laughs> Yeter.
Bugün.
Ben robot değilim, tamam. Ah böyle işi.
Beyler ben Agar.io videosu çekmeye gidiyorum.
Ya köpeğe bak.
Bir şey diyecek musunuz? Çınar denk gelirsek acı bana.
<laughs> Arkadaşım diyor ki denk gelirsek acı bana.
Ya alırım ben senin aklını.
<laughs> He alırsın.
Oyundaki adın ne?
Ölmedik la. Takım alalım bari.
Çınar dur. Takım olma var mı acaba? Dur bakayım.
W'ye tıklarsan takım alma var da.
Takım modu falan var ya.
Yok ya, yoktu kanka galiba, hatırlamıyorum. Muhtemelen yoktu.
Var var.
Ama onu sonradan açıyordun işte. <laughs> Adamın W'ye basmış. İşte ne deniyorsa onun parçası, onu çaldım. <laughs> Ben göçük bunları alıyorum, sonra lakır lakır millet yiyorum.
Çınar sen Facebook'la mı giriş yaptın?
Evet.
Ben de Facebook'a giriş yapayım. Biz Facebook'ta arkadaş mıyız sen de Çınar?
Hayır ya. XL Cemil ya. Ne yaptın ya? XL Cemil eğer bu videoyu izlerse
Beni komik değil.
şef ne ya? Aa, özel oda kurabiliyormuşuz.
Kursana, vizi atalım. <laughs>
Tamam.
Sonra bana linkini at. Bir içinden geçeyim senin.
Linkini atarsan olmaz. Uygulamayı indirmen lazım.
Olur olur. Bomba.
Agar.io'yu indir Play Store'dan, girersin o zaman odama.
İndirdim. Facebook'tan da giriş yaptım.
Tamam. Okey. Bekle, benim oyunum bitsin.
Aşağıda arkadaşlar var ama.
Aha gruba katıl var. Çınar oynayabiliyoruz yani. Çınar grup kodun var mı?
Sen nasıl yapıyorsun lan? Evet.
Grup kodun var mı?
Yok şu an. Pardon.
Söyle.
Bekle, maçtayım şu an. Kanka.
Gün.
Bugün. Ay sen ne yapıyorsun? Ay ananı, adam çıktı birden. Oh, bodozlama gidiyorum buradan. Skorlarımı alıyorum.
Çınar Mobizen'den hariç başka video çekme yeri var mı?
Ne?
Bildiğin. Bildiğin başka video çekme yeri var mı?
Var. Ben başka yerden çekiyorum.
Ama tablette.
Hepsinde, tablette de, telefonda da.
Söylesene. Mobizen'i sileyim.
Kanka, AZ Screen Recorder. Oy sen küçükmüşsün. Küçükmüşsün sen.
Ama kanka senin sesi video gidecek değil mi?
Öldüm. Yo. Bitmez ki hemen.
Benim sesim gidecek mi?
Biraz gidebilir. Parti mi?
Söyle bakayım şeyin adını, uygulamanın.
Kurayım bekle. Kopyaladım.
Yok yok kanki dur dur. Bekle şeyi söyle bana. Neydir adı? O video çekme uygulamasının adını.
Ya dedim ya.
Tamam. Videodasın doğru videodasın. Tamam videom bitsin yaparız. Söyle bana oda kodunu.
Kopyaladım bekle.
Tamam bekliyorum.
Yapıştırıp atıyorum Messenger'a. Attım.
Videoda olduğunu unuttum kanki ya.
YouTube 1 milyon. Ne? <laughs>
Çınar grup kodunu söyleyebilir misin?
Ya Rabbim yazdım ya Messenger'a mal.
Kanki Lord Enzel 130 video falan atmış biliyor musun?
Ha, şimdi videodayım. Q ne?
Bir dakika. Büyük harflerle Q N.
Evet.
Evet.
8
Hı hı.
L E
Evet.
V
Evet.
o kadar.
Girdin mi?
Bu ne oğlum? Girmedi. Ben sana oluşturayım, sen katıl, olur mu?
Tamam. Gıcık oluyorum ya. Öldürün beni, öldürün beni böyle. Öldürün beni. Öldürün beni. Ha tamam. Nasıl bir insan ben? Öldürün beni. Reklam çıktı, lanet olsun reklam. Hadi hadi söyle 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 söyle. Söyle.
4 U
Bekle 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 bekle.
4 U
Bekle bekle. Okey.
D
Okey.
5
Okey.
S J S J.
Bu kadar.
Hı hı.
Join dedim. Joining party dedi. Olmadı. Bir salaz.
Demek ki
Telefondan bilgisayar olmuyor.
ne oldu?
Geri zekalı mal. Sen nasıl bir salaksın?
Şuna tıkla bakayım. Tıkla bakayım attığım şeye.
Tıkladım. Ha ne oldu? Play dedim. Connecting dedi. Şimdi ne oldu? Connecting'de kaldı.
Yüklensin, bırak.
Girdim. Hiçbir şey olmadı.
Dur bakayım. Tamam. Boş ver.
Boş yapma burada.
Boş yapma lan. Hadi ben kapatıyorum. Video çekeyim. Bye.
Beyler siz bunu kafanızı takmayın.
Oğlum siz de video işini bayağı abarttınız ha.
He kesin abarttık zaten.
Ya Resul bir sus ya.
Günde kaç tane video attınız?
Kendin çekmediğin için.
Ya bir istesem çekerim ki.
Aynen.
Çek.
Uğraşmak istemiyorum.
Umurumda mı?
Deniz bugün kaç video attın kanki?
Bir.
Bir.
Oğlum habire diyorsun ya böyle ben video çekiyorum falan.
Yo. İkinci video faillendi.
Şuna hadi ben video çekip gelirim.
Tam. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Agar.io istiyorsanız hepinizi seviyorum. <laughs> Agar.io istiyorsanız 10 like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.